Fatih eşit kütleli ve aynı sıcaklıktaki içi dolu farklı içi dolu iki farklı metal küreyi ısıca yalıtılmış ortamda bulunan su dolu kap içerisine bırakıldığında şekildeki gibi dengede kalıyor. Fatih uzun bir süre bekledikten sonra metal küreleri ortamda bulunan maşa ile çıkartıp suyun ve kürelerin sıcaklığını ölçüyor. Buna göre bu olayla ilgili yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Sorumuzda birinci öncülde Fatih metal kürelerin ve suyun sıcaklığına eşit olduğunu ölçer demiş. Son durumda sıcaklık ölçtüğüne göre ısıl denge oluşmuştur. Yani e, denge sıcaklığına ulaşılmıştır. E, hepsinin sıcaklığını eşit ölçecektir. Birinci öncülümüz kesinlikle doğrudur. İkinci öncülümüzde metal kürelerin iç enerji değişimi eşittir demiş. Burada metal küreler mi sıcak, su mu sıcak bilemediğimiz için bunu kesinlik diyemeyiz. Yani olabilir ama kesinlik denmez. Metal kürenin sıcaklık değişimleri eşittir demiş. Evet, burada e, eşit kütleli ve aynı sıcaklıktaki metaller olduğu için sıcaklık değişimleri nedir? Eşit olacaktır. Yani üçüncü öncülümüz de kesinlikle doğrudur. Doğru cevabımız E seçeneğidir.